A eşittir 1, 2, 3, 4, 5 kümesinin elemanları verilsin. 3 basamaklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Şimdi 3 basamaklı olacak. Rakamlar farklı dememiş. Ben buraya istediğim herhangi 5 sayıdan birini yazarım. Burayı da aynı şekilde, burayı da aynı şekilde. Kaç tane oldu? 125. Rakamları farklı 3 basamaklı. Ne olacak? 3 basamaklı ve rakamlar farklı olacak. Buraya istediğim herhangi 5 sayıdan birini yazdım. Şimdi birini yazınca geriye 4 tane kaldı. 2 tanesini yazdık, geriye 3 tane kaldı. Demek ki rakamlar farklı olan 60 tane sayı var. Rakamları farklı 2 basamaklı kaç çift sayı yazılır? Şimdi 2 basamaklı olacak ve çift mi olacak? Çift olması için buraya ne yazabiliriz? 2 ya da 4. Burası için 2 tane durum geçerli. Şimdi 2 veya 4'ten birini buraya yazınca geriye kaç tane sayı kalmış oldu? 4 tane sayı kalmış oldu. Çünkü rakamlar farklı demiş. O zaman burası da 4. Bu da ne yaptı? 8. Rakamları farklı 300 ile 500 arasında kaç tane sayı yazılır? Şimdi sayı ne olacak? 300 ve 500 arasında. Kümemiz 1, 2, 3, 4, 5. 300 ve 500 arasında. Şimdi 300 ve 500 arasındaki sayılar bir kere 3 basamaklı. Bunu biliyoruz. Şimdi sayı 300 ile 500 arasındaysa bu sayı nasıl bir sayıdır? 374, 416 gibi sayılardır. Demek ki buradaki yüzler basamağına 3 ya da 4 gelecek. Bu durumda yüzler basamağı iki tane farklı değer alabilir. Rakamlar farklı demiş. 3 veya 4'ten birini buraya yazınca geriye 4 tane sayı kaldı. 2 tane sayıyı buraya yazınca buraya da 3 tane sayı kaldı. Bu da ne yaptı? 24. 200'den büyük 5 ile tam bölünebilen kaç farklı 3 basamaklı sayı vardır? 1, 2, 3 basamaklı olacak. 5 ile tam bölünebilmesi için birler basamağına 5 yazmam lazım. Yani burası için bir tane durum geçerli. Rakamlar farklı dememiş. O yüzden istediğimizi yazabiliyoruz. Şimdi 200'den büyük olması için şu yüzler basamağına 2, 3, 4 ya da 5 yazmam lazım. Kaç tane ihtimal var? 4. Buraya istediğim herhangi bir sayıyı yazarım. 5 tane sayımız vardı. İstediğimi yazdım. Bu da ne yaptı? 20.
Rakamlar farklı, 3 basamaklı, 3 ile tam bölünebilen kaç farklı doğal sayı vardır? Şimdi rakamlar farklı olacak, 3 basamaklı olacak ve 3 ile tam bölünebilecek. Bir sayının 3 ile tam bölünebilmesi için ne olması gerekiyor? Rakamlar toplamı 3'ün katı olmalı. Şimdi 1, 2, 3 sayıları için kaç tane sayı oluşturabiliriz? Buraya istediğim 3 tanesini yazarım. Rakamlar farklı olduğu için buraya 2, buraya da 1. Bu da ne yaptı? 6. Şimdi 1, 2, 3'ü seçmemin sebebi bunların toplamı 6, yani 3'ün katı. O zaman 3'e tam bölünebilir. O yüzden seçtik. İkinci durum ne seçebiliriz? Hangi sayıları? 1, 3, 5. Rakamlar toplamı 9 yapıyor. Bu sayılardan da oluşturacağım 3 basamaklı sayı 3 ile tam bölünür. 3, 2, 1. Bunun için de 6 tane durum var. Başka ne yapabiliriz? 2, 3, 4. Bu sayılardan da oluşturabiliriz. Buradan da 6 tane geldi. Başka ne yapabiliriz? 3, 4, 5 sayılarını seçebiliriz. Buradan da 6 tane geldi. Bunların hepsini toplarsak kaç yapar toplamda? 24 tane sayı varmış. 0, 1, 2, 3, 4, 5 kümesinin elemanlarını kullanarak rakamları farklı. Burası önemli. 3 basamaklı çift sayı yazılabilir. Şimdi 0 varsa kümenin içinde 2 tane durumumuz var. Birinci durum ne? Birler basamağı 0 ise buraya bir tane ihtimal var. Şimdi rakamlar farklı demişti. 0 orayı kullandım. Geriye kalan 5 sayıdan istediğimi buraya yazarım. Geriye de kalan 4 sayıdan istediğimi buraya yazarım. Buradan ne çıktı? 20. İkinci durum ne? Birler basamağına 0 haricindeki çift sayıları yazacağım. Yani 2 ya da 4. Kaç tane durum var? 2. Şimdi yüzler basamağına 0 ne yapamaz? Gelemez. 0 haricindeki sayılar yazacağım. Rakamlar farklı demişti. 2 veya 4'ten birini de buraya yazdım. 2 veya 4'ten birisi de gitti. Geriye kaç tane sayı kaldı? 4 tane sayı. Buraya 4 tane sayı yazabiliriz. Şimdi bir tane sayıyı buraya yazdım. Bir tane sayıyı da buraya yazdım. 2 tane sayı gitti. Kümemiz kaç elemanlı? 6 elemanlı. 2 tane sayı gitti. Geriye 4 tane kaldı. Bu da ne yaptı? 32. Toplamda 20 burada var. 32 de burada var. 52 tane çift sayı yazılabilir.
A eşittir 1, 2, 3, 4 kümesinin elemanlarını kullanarak yazılabilecek tüm 3 basamaklı sayıların toplamı kaçtır? Kaç tane 3 basamaklı sayı yazabiliriz? Rakamlar farklı demediği için 64 tane 3 basamaklı sayı yazabiliriz. Şimdi yazdığım 64 sayıdan yüzler basamağına 1 gelir, 2 gelir, 3 gelir, 4 gelir. Yani 4 gruptan mı oluştu? Şimdi 64'ü 4'e bölünce 16. Demek ki 16 defa 1 gelecek. 16 defa 2 ile başlayacak. 16 defa 3 ile başlayacak. 16 defa da ne yapacak? 4 ile başlayacak. Aynı şey onlar basamağı için de geçerli. Birler basamağı için de geçerli. Şimdi düşünün ki birler basamağında 16 tane 1 var. 16 tane 2 var. 16 tane de 3 var. Bu durumda birler basamağını toplayınca ne yapmış oluyorsunuz aslında? 16 tane 1, 16 tane 2, 16 tane 3, 16 tane 4'ü toplamış oluyorsunuz. Bu da ne yaptı? 160. Birler basamağının toplamı ne yaptı? 160. Şimdi onlar basamağı için de aynı şey geçerli değil mi? Orada ne yapıyorsunuz? 10, 20, 30, 40. Onlar basamağı olduğu için. Bu da ne yaptı? 1600. Yüzler basamağı için ne yapıyorsunuz? Bu da ne yaptı? 16.000. Şimdi bunların hepsini toplarsak ne yapar? 17.760. Belirli 15 kişilik sınıf listesine matematik sınavından sonra 10, 30, 50, 60, 80, 100 notları kaç farklı şekilde yazılabilir demiş. Şimdi 15 kişilik sınıf var. Birinci kişiye bu notlardan herhangi birini vereceksiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Birinci için kaç tane durum var? 6. İkinci kişi için yine 6. Üçüncü kişi için yine 6. 15. kişi için yine 6. Kaç tane 6'yı çarpmış oldunuz? 15. Bu da ne yaptı? 6 üzeri 15. 15 kişilik sınıf listesine matematik sınavından sonra 0, 1, 2, 3, 4, 5 notları yazılacaktır. Listede arka arkaya gelen iki öğrenci aynı notu alamayacaksa. Burası önemli. Not yazma işlemi kaç farklı şekilde yapılabilir? Şimdi 15 kişi var. Siz birinciye istediğiniz 6 nottan birini verirsiniz. Diyelim ki birinci öğrenciye 3 verdiniz. Bu durumda ikinci öğrenciye 3 veremezsiniz. Geriye kalan 5 nottan birini verirsiniz. Geriye kalan 5 nottan diyelim ki 4'ü verdiniz. Üçüncü öğrenciye tekrar 3 verebilirsiniz. 3 tekrar devreye girdi.
Arka arkaya aynı not almayacaktı. Şimdi bunun içinde üçüncü öğrenci için de kaç tane durum oluştu yine? 5. Dördüncü öğrenci için 5. Bu şekilde ne yapar? Devam eder. Şimdi 15 tane öğrenci vardı. Bir tanesine 6 verdik. Bir tanesine 6 tane durum verdik. Diğerleri için 5 durum geçerli. Kaç tane 5 var? 14 tane. Bu da ne yaptı? 6 çarpı 5 üzeri 14. Bir test sınavında 25 soru ve her soruda 5 şık vardır. Bu test için kaç farklı cevap anahtarı belirlenebilir? Şimdi birinci sorunun kaç tane cevabı olabilir 5 şıktan? 5 tane. İkinci soru için de, üçüncü soru için de, hatta 25. soru için de geçerli. Bu da ne yaptı? 5 üzeri 25. Farklı 4 mektup 6 tane posta kutusuna kaç farklı şekilde gönderilebilir? Bunu daha önce yaptık. Birinci mektup için 6, ikinci mektup için 6, üçüncü mektup için 6, dördüncü mektup için 6 durum geçerli. Bu da ne yaptı? 6 üzeri 4. Farklı 4 tane mektup 6 posta kutusuna gönderilecektir. Her mektup ayrı posta kutusuna. Şimdi birinci mektup için 6. Ayrı posta kutusuna gönderileceği için ikinci mektup 5. Üçüncü mektup 4. Dördüncü mektup 3. Bu da ne yaptı? 30, 120, 360.